Ölüm gelecek ve senin gözlerinle bakacak sabahtan akşama dek. Uykusuz, sağır, eski bir pişmanlık ya da anlamsız bir ayıp gibi ardını bırakmayan bu ölüm. Bir boş söz, bir kesik çığlık, bir sessizlik olacak gözlerin. Böyle görünür her sabah yalnız senin üzerinde kıvrımlar yansıtırken aynada. Hangi gün ey sevgili umut bizler de öğreneceğiz senin yaşam ya da hiçlik olduğunu. Herkese bir bakışı var ölümün. Ölüm gelecek ve senin gözlerinle bakacak. Bir ayıba son verir gibi olacak. Belirmesini görür gibi aynada ölü bir yüzün. Dinler gibi dudakları kapalı bir ağzı. O derin girdaba ineceğiz sessizce. Cesare Pavese'nin bu şiirinde sizler için farklı bir şey yapmak istedik. Ben şiirin sadece anlamdan oluştuğunu düşünmüyorum. Şiirin bir de duymamız gereken müzikalitesi var. Farklı dillerden çeviri olduğunda her ne kadar çeviri çok iyi olsa da asıl dilindeki o ahengi yansıtmayabiliyor. Biz de arkadaşımız Marcello Ferraro'dan rica ettik. Bu şiiri, Cesare Pavese'nin bu şiirini sizler için İtalyanca okudu. Umarım beğenirsiniz.
Verrà la morte e avrà i tuoi occhi, questa morte che ci accompagna dal mattino alla sera, insonne, sorda, come un vecchio rimorso o un vizio assurdo. I tuoi occhi saranno una vana parola, un grido taciuto, un silenzio. Così li vedi ogni mattina quando su te sola ti pieghi nello specchio. O cara speranza, quel giorno sapremo anche noi che sei la vita e sei il nulla. Per tutti la morte ha uno sguardo. Verrà la morte e avrà i tuoi occhi. Sarà come smettere un vizio, come vedere nello specchio riemergere un viso morto, come ascoltare un labbro chiuso. Scenderemo nel gorgo muti.